Herkese merhaba. Balık Haber YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Daha önce kılıçkuyruk yavrularımızı tankımıza alacağız demiştik. Evet, onları tankımıza bıraktık. Arkadaşlar görüyorsunuz, 25 tane kılıçkuyruk yavrumuzu büyüttük ve tankımıza bıraktık. Şu an her yerdeler ama birkaç tanesini size gösterebiliyorum. Evet. Daha önce doğumhaneye tekrardan anaç balığımızı almıştık arkadaşlar. Evet, o da bugün itibariyle yavruladı. Görüyorsunuz, 50, 55, 60'a yakın yavrumuz var. Belki de bir 10-15 tane daha yavrulayabilir maşallah. Evet, şöyle yakından çekelim balıklarımızı, yavru balıklarımızı. Ne kadar sağlıklı, hepsi de kaybımız olmadı inşallah. Bunları da sağlıklı bir şekilde büyüteceğiz. Evet arkadaşlar, maşallah demeyi unutmayın. Ve bu arada hala kanalımızı beğenmediyseniz beğenilerinizi ve abone olmadıysanız da abone olmanızı rica ediyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere şurada da birkaç tane lepistes yavrum var arkadaşlar. Tankımın içinden buldum. Evet, onları da bu şekilde küçük bir yavruluğa koyduk. Evet, tankımızın ve yavrularımızın genel durumunu paylaştım arkadaşlar. Görüyorsunuz gayet sağlıklı. Şöyle anaç balığımızı da üstten bir çekim yapalım. Hanımefendiyi gösterelim. Evet, maşallah. Evet arkadaşlar, bu tür normal sıradan lepistes ve kılıçkuyruk balıkları gibi değil arkadaşlar. Bu kılıç kuyruklar ay kılıç diye geçiyor. Tül kılıç da diye geçiyor. Çok güzel yavrular olacak. Onları size büyüdükçe göstereceğim arkadaşlar. Anneleri babaları bunların kılıç kuyrukların en kaliteli kılıçkuyruk şeklindedir arkadaşlar. Bunlar büyüdü mü kocaman büyüyorlar. Yani şöyle göstereyim. Yani bu daha en küçük erkeği diyelim. Evet, kaliteli ay kılıç olarak geçiyor bunlar. Büyüdükçe sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Irkları çok güzel maşallah. Evet arkadaşlar, bir videomun sonuna daha gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olup ve destek olursanız, videolarımızı da sonuna kadar izlerseniz teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir dahaki videoyla görüşmek üzere. Balık Haber YouTube kanalından Allah'a ısmarladık.